Selamlar dostlar, size söz verdiğim gibi Palworld'u bitirirken Final Base'i bitireceğimi söylemiştim. Bugün sizlere Final Base'in ne alemde olduğunu söyleyeceğim. Bu benim hayalimde yapmak istediğim bir şeydi ama bugün gördüğüm bir videodan sonra inanın hani dedim benimki hikayeymiş. Yani uzay gemisi tasarımı yapacağım diyordum ama uzay gemisinin ta kendisini yapan bir yayıncı videosu gördüm. Yabancı bir yayıncı ciddi anlamda çok iyi yapmış. Ee, hemen şöyle ufaktan göstereyim ne yapmak istediğimi. Ee, çatıyı bu şekilde yaptım size hoş bir karşılama yapın diye. Bayağı sürdü. Takribi beş saatimi aldı. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Yapmak istediğim şeylerden biri şuydu. Hemen şöyle içeri gireyim. Biraz ses ağır gelirse söylersiniz. Oyunun içerisinde size ne gerekiyorsa yapılan şeyler, yani şu mobilya tarafında ve diğer tarafında ne varsa bunların hepsini kurdum. Size bunları da göstereyim dedim. Bir kola şişesi şeyi vermiş. Burada bir Grizzbolt oyun tutacağı. Karşıda bir kalem var. Hemen şöyle göstereyim. Buraya lavaboda gerekli olan şeyleri de koyduk. Şimdi base'in dışarıdan nasıl gözüktüğünü göstereceğim size. Şu an gökyüzüne çıkacağım. Şu an bu benim base'imde maksimum nereye kadar çıkabileceğimi bir göstereyim. Gökyüzünden nasıl gözükecek? JogerBomB Hava Yolları esenliğe sınar. Sevgili takipçilerim diyeyim, sevenlerim diyeyim. Ee, Base bu şekilde gözüküyor. Maksimum yukarıya çıktığımızda. Tabana indiğimizde ise şöyle göstereyim. Dışarıda herhangi bir yaratığın kalmaması için, daha doğrusu herhangi bir işçinin kalmaması için elimizden geldiğince yüksek tavan bir giriş, yüksek tavan bir çalışma alanı kurduk. Şöyle hemen içeri girelim. İşte böyle efsane alfa pallarınız içeri çok rahat bir şekilde girip çıkabilsin diye büyük kapıları koyuyoruz. En üst seviyeyi kurdum bu sefer. Bir önceki videolarımda daha önce söylemiştim. Küçük pofuduk yatakları kullanmanızı tercih ederim diye. Ama artık oyunu bitirirken ne var ne yok en yüksek seviye onları kurduk. Daha önce size söz vermiş olduğum gibi e, Faleris'in falan videosunu çekeceğiz dedik ama yayındayken yaptık ama gene de buradayken göstereyim. Seviyeye göre göster. Victor Shadowbeak full artı full'de bunun sadece çalışma hızı yok. Geriye kalan saldırı ve savunması yüzde otuza denk geldi. üç yüz on üç K canı, bin üç yüz yirmi altı saldırısı, bin üç yüz altmış beşte savunması oldu.
Şimdi bu Axel ve Orserk'i yukarıda kasacağım. Bir ona da bakmış oluruz. Yani final'da ne kadar bir canı yükseliyor, şeye yükseliyor, ona bakarız. Hemen şuradan üstüme alacağım gerekli yükseltmeleri. Şimdi burayı beş katlı yaptık. Yani tabandan itibaren beş kat. Hiçbir pal hiçbir yerde sıkışmıyor. Yataklarını da aşağı kata attık. Bura benim üreme çiftliği alanım. Yani oyunu bitirirken burada da hızlandırmalar, gerekli olanları kurdum. Snow'u falan kurmadım çünkü snow'luk herhangi bir işim yok. Buraya bunları yaptık. Hemen şöyle yukarıda göstereyim. İşte uzay tasarımı yapmak istediğim şey bir uzay gemisine benzer bir şekilde yapmak istiyordum final evimi. Bir gemi tasarımında yaptım. Sonra size şu görseli verebilmek için bayağı bir genişletmek zorunda kaldım. Yani oyun içerisinde ne var ne yok size her şeyi ve her şeyi anlatmaya çalıştık. Kısa yollardan ne yapmaya çalışmanız gerektiğini her şeyi söyledik. Elimizden gelen ne varsa anlatmaya çalıştık. Bir yerde hata yaptıysak affola. Şu son verdiğim sözü de gerçekleştireyim. Hemen şuradan final'ında ne olacak ona bakalım. Palı geliştir diyelim. Axel Orsak biliyorsunuz bu kule boss'u. Hemen şunu geliştir diyelim. Maksimum H P'si iki yüz elli dört K'ya tekabül etti. Saldırı hızı dokuz yüzlerde kaldı. İlginç bir seviyede. Bunu da hemen hızlıca geliştirelim. Büyük bir ihtimal savunma kısmı o kadar istediğim gibi gelişmeyecek. Onu da göstermiş olalım. Bu da max'a geldi. Çalışma hızının herhangi bir önemi yok. Bu full artı fulldeyken dört oluyor. Herhangi bir Orserk'i de dört seviyeye getirdiğinizde beş level şey yapabiliyor. Bu oyun içerisinde şu an güncelleme bekliyorum açıkçası. Güncelleme gelmeden herhangi bir şey daha oynamayacağım gibi benziyor. Bu da bizim base'in manzarası. Bu şekilde buraya da bir balkon düşündüm. Şöyle göstereyim. Platform olarak yaptım burayı. Tabandan itibaren takribi otuzuncu kata tekabül ediyor. Üstteki mavi çizgi de maksimum kurabileceğiniz bölgeyi gösteriyor. Ben daha çok hani en yukarı tepeye nereye çıkarsak kaç kat çıkabiliriz onu deneyecektim. Bunun etrafını kapatacaktım ama yani Elimizden gelen bu oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu benim için Palworld'un bitişiydi. Size verdiğim sözleri tutabilmek için bayağı uğraştım. Bu şeyin de, kulenin yapımı da bu videodan önceki takribi bugün, daha doğrusu dün akşam başladık yayına saat on gibi. onla gece üç arasında bunun komple yapımının canlı yayının kaydını izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenileri horcuk görmeyin. Bay bay.